Ela bir antikacı dükkanında çalışıyordu. Tozlu eşyaları düzenlerken dikkatini eski bir sandalye çekti. Sandalye diğerlerinden farklı ve çok eski görünüyordu. Merakla sandalyeye oturdu. O anda sandalye aniden havalandı. Ela heyecanla bağırdı. "Bu bir uçan sandalye. Ne harika bir şey bu." Sandalye havadayken Ela altında gizlenmiş bir harita buldu. Harita eski bir hazineye giden yolu gösteriyordu. Ela biraz korksa da bu maceraya atılmaya karar verdi. İlk durak rüzgarlı dağlardı. Sandalyeyi kontrol ederek haritadaki noktaya doğru uçmaya başladı. Rüzgarlı dağlara vardığında Ela şiddetli bir fırtınayla karşılaştı. Sandalye sarsılıyordu ama Ela yılmadan devam etti. "Bu fırtınayı geçebilirim. Pes etmek yok," diye düşündü. Fırtınayı atlattıktan sonra altın bir kaplumbağayla karşılaştı. Kaplumbağa ona bilgece bir bilmece sordu. "Bir dostun değerini ölçebilir misin? Söyle, bu hazineyi gerçekten hak ediyor musun?" Ela biraz düşündükten sonra doğru cevabı verdi ve kaplumbağadan altın bir anahtar aldı. Haritaya yeniden baktı ve son noktaya doğru uçmaya başladı. Uçan sandalyesiyle küçük bir adaya vardı. Haritadaki işaretin tam olduğu yere indi. Heyecanla sandıktan çıkacak hazinenin ne olduğunu görmek için kapağı açtı. Ancak sandığın içinde altın ya da mücevher yoktu. Bunun yerine üzerinde dostluk yazan parlayan bir parşömen vardı. Ela önce şaşırdı ama sonra anladı. "En değerli hazine paylaşmayı ve dostluğu öğrenmekmiş," dedi. Sandalyesine bindi ve eve doğru yola çıktı. Artık hazinenin gerçek anlamını öğrenmişti ve bu macerayı paylaşabileceği yeni dostluklar kurmaya karar verdi.